A million miles away.
Merhaba arkadaşım. Borsacı Şevki Hoca'ya, küçük yatırımcının dostu Şevki Hoca'nın kanalına hoş geldin. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Gitgide büyüyen bir aile olduk. Beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. D harfine geldim. Zengin gibi al, fakir gibi sat. Şimdi zengin gibi al, fakir gibi sat ne demek? Şöyle düşünelim. Zenginler bir malı nasıl alır? Zengin gibi hareket et. Zengin gibi al. Yani araştır. Bak benim bu şirketten karım ne? Ben bu şirketi alıyorum. Bu nereye gidecek? Bu ne iş yapıyor? Aynı sektörde hangi şirketler var? Aynı sektördeki şirketlerin FK'sı kaç? PDD'si kaç? Kaç fiyattan dönüyor? Kaç fiyata zıplıyor? 50 liraymış. 100 liradan mı 50'ye düşmüş? 10 liradan mı 50'ye çıkmış? Bak bunlar farklı şeylerdir. Sen bir hisseye 10 liradan 50 liraya gitmiş bir hisseyi 50 lirada almanla 100 liradan 50 liraya düşmüş bir hisseyi 50 liradan alman arasında dağlar kadar fark vardır arkadaşım. 10 liradan 50 liraya gittiyse sen de gidip orada aldıysan seninki çakılır 40 liraya, 30 liraya. Kalırsın öyle. Ama 100 liradan 200 liradan 50 liraya düşmüş bir hisseyi alırsan o 100 liraya 200 liraya öyle olur böyle olur bir şekilde gider. 3 ay 5 ay bekletir ama gider bir şekilde. Ondan sonra ne olur? Paran değer kazanır. İşte zengin gibi bakmak budur. Az paranla zengin gibi davranırsan günün birinde zengin olursun arkadaşım. Bu sözü unutma. Ben çok eminim bu videoları izleyenlerden belki herkes olmayacak ama bazıları eminim yıllar sonra zengin olacak arkadaşım. Çünkü siz burada Allah'a şükür zengin bir felsefenin tohumlarını burada ekiyorsunuz zihninize. Az parana zengin gibi davran. Az paranın değerini bil. Az paranı çalıştır. Ya 1000 lirayı bir 1100 yap bakayım. 10.000 lirayı bir 11.000 lira yap. Ondan sonra zengin olursun zaten. Az paraya nasıl davranırsan, tekrar ediyorum. Az parana nasıl davranırsan zengin olduğunda da o şekilde hareket edersin. Ondan sonra zaten sen her ay birikimini arttırdıkça daha böyle 1000 lirayı 50 lira 100 lira kazanırken yarın 10 binle yaparsın bunu. Ondan sonra 100 binle yaparsın. Zamanı gelince inşallah milyonlarla da yaparsın, tamam mı? Ama önce küçük parana da saygı duyacaksın. Her ay ayıracaksın bir köşeye. Harcamalarını yazacaksın. Ondan sonra ne olacak biliyor musun? Para sana öyle bir kıymetli gelmeye başlayacak ki aa, para benim nereye gidiyor diyeceksin. Harcamalarını yaz her ay. Bak sadece şu tavsiyeyi kurumsal firmalara, danışmanlara, maliyecilere, satışçılara falan parayla satıyorlar ya. Ben sana bedava veriyorum burada. Bir gidip de abone bile olmuyorsun yani. Neyse. Bak Para Psikolojisi kitabı bunu çok güzel anlatır. Ayrı bir videoda bunu anlatacağım sana. Yani sen 1000 liraya, 10.000 liraya, 100.000 liraya nasıl davranacağını bilmiyorsan sana ben milyon da versem, 100 milyon da versem, ya 1 milyar, 1 milyar dolar da versem sen var ya. Tamam mı? O yüzden zaten bu eskiden milli piyango, milli bilmem ne piyangoları, lotoları tutturmuş insanlar 3-5 sene sonra hazır para bitince paraya nasıl davranacağını bilmediği için, paranın psikolojisini, çalışma psikolojisini anlamadığı için parayı çarçur ediyor sağda solda. Ondan sonra <laughs> geri dönüyorlar.
Şöyle bakmalısın hayata. Çarşıya mı git? Bütün dükkanların senin paranda gözü var arkadaşım. Hepsi seni gel gel yapmak istiyor değil mi? Bütün reklamlar, niye internette geziyoruz? Lan iki hikaye görüyorum ama bir tane reklam çıkıyor. Niye? Beni al, beni diyor. Bana harca diyor. Bana harca diyor. İşte sen önce bir harcama psikolojisini oturtturman lazım kafanda. Yazmanın buna faydası olur. Paranı böyle biriktirebilirsin. Çalışıp parayı önce üret. Zor yoldan üret. Ondan sonra kolay yoldan çoğaltmaya bak. Ben sana bu felsefeyi anlatıyorum. Zor yoldan parayı kazan. Çalış. Ondan sonra kolay yollarından sen bir yandan çalış, bir yandan da paran çalışsın. Paranı park et sloganımızı değil mi? B harfi. Ondan sonra zengin gibi bakacaksın hayata. Yani öyle her şeyi atlamayacaksın. Her şeyi almayacaksın. Olmasın yani üstün başın ateş etmesin markalar falan yani, tamam mı? Kendini doldur önce. Bileziklerini tak. Karakterini geliştir. Kitap oku. Film izle. Güzel yerlere git gez. Güzel yerlerde ye iç. Güzel ülkelere seyahatler et. Bunu yaşa. Bunu deneyimle. Özgüvenini kazan. İnsanlar sana onunla değer verecek zaten. Sonra para kazandı mı git en iyi kral, en kralını al yani. Hani <laughs> bu Nike ayakkabı almadım, Nike hissesi aldım sloganı var ya Warren Buffett'çıların. İşte bu o mantıkla hareket etme. Zengin gibi hareket et yani. Önce paranı bir tut arkadaşım. Sen parayı kazanıyorsun. 30 gün dişini tırnağını veriyorsun. Saçından başından veriyorsun. Elin ağrıyor, belin ağrıyor, kolun ağrıyor, bacağın ağrıyor. Alın terinle her gün para biriktiriyorsun. Sen çarşıya çıktığın zaman herkes senin paranın müşterisi arkadaşım. Böyle bakacaksın hayata, tamam mı? Azalt harcamanı yani. Azalt. Lüksten kaçın. Ben sana demiyorum ki sen iyi şeyler giyme, iyi yerlere gitme demiyorum. Ama bir yaz, bir bak, bak göreceksin. Paran nerelere boşa gidiyor göreceksin. Bir yaz. Gereksiz harcamadan bir kaçın. Paranı biriktir. Kenara koy. O biriken para sana ilk başlarda fısıldayacak, tamam mı? İlk başta fısıldayacak. Fısıldadıktan sonra biraz daha sen üstüne koydukça artık o fısıltıları sen duymaya başlayacaksın. Konuşmaya başlayacak para seninle, tamam mı? Ondan sonra para biraz daha biriktiği zaman para ondan sonra senin kulağına bağırmaya başlayacak. Bağırmaya, böyle bağıracak. Beni buraya koy ki böyle kazan. Buraya koy böyle kazan. İşte zenginlerin kulakları böyledir arkadaşım. Tamam mı? Onlara para böyle bağırır. Beni buraya koy şu kadar olacak. Beni bunu al şu kadar olacak. Şu arsaya gir bu kadar değerlenecek. Şu borsaya gir şu kadar uçacak. Şuraya git değerlenecek. Şu evi al yükselecek. Şuraya git kiraya ver. Onu al nasıl olsa kelepir fiyat buraya satarsın. Para onlara bağırır böyle, tamam mı? İşte hayata böyle bakman lazım. Ama sen büzülürsen, süzülürsen nasıl hareket edeceğini, daha kazandığın maaşına sahip çıkamazsan, ona buna kaptırırsan sağda solda, gereksiz harcamalara kaptırırsan, tamam mı? Belki bir sene sonra, iki sene sonra senin yüzüne bile bakmayacak bir hatuna olan parayı harcarsan, geçmiş olsun arkadaşım. Sen zaten beni de izleme yani, tamam mı?
Şimdi zengin gibi aldım. Fakir gibi satmak nedir? <laughs> Ben burayı daha çok seviyorum. <laughs> Fakir gibi satmak nedir biliyor musun? O 1000 lira diyordum ya. 1000 lirayı 50 lira yaptın mı? 1000 lirayı 1100 lira yaptın mı? Sat arkadaşım, sat. <laughs> Tamam mı? Fakir gibi satmak da budur. <laughs> Ama yani temel analizi öğrendikten sonra tabii ki yeşil yeşil devam edecekse satma. Ama birazcık karını al yani eline. Karı bir hisset. Alışkanlık haline getirmek önemlidir. Bak unutma, ben ne diyorum? Her al sat işlemi. Ya benim arkadaşım yazıyor şimdi bana hisse eksi 4 kapatmış. Ya şu hisse eksi 4 kapattı. Ya kapattı da arkadaşım o hisseden ben atıyorum 3-5 kar ettim yani. Niye? Saatlik dilimlerde, yarım saatlik dilimlerde geziyorum. Gün içerisinde ise artı 4 yakıyor. Sabah aldım, artı 4 sattım. Gün içerisinde eksi 2 en sonunda, yani günün sonunda. Olabiliyor bunlar. Veyahut sabah eksi 5 açıyor. Panik yapıyorsun, satıyorsun. Sonra bakıyoruz teknik analizden al geliyor. Alıyoruz hisseyi, gün sonu artı 2 kapatıyor. Ben %7 kar ettim arkadaşım. Orada eksi 5'te sattıysan zarar ettin sen eksi 5. Aynı hisse. Ne dedik? Hisse değil, fiyat önemli. Cuma yanı C harfinde. Yani sen oradaki fiyatta girdiğin için sen eksi 5 yedin. Ben burada teknik analiz bilgisiyle burada girdiğim için hisse artı 2 kapattı. Ben artı 7 aldım buradan. Ya işte bu işler böyle. Takip edeceksin. Öğreneceksin. Tamam mı? <laughs> Seviyorum sizleri. Zengin gibi alacaksınız. Fakir gibi satacaksınız. Yani kar geldi mi <laughs> acımak yok. Başka bir arayışa gireceğim. <laughs> Tamam mı? Alırken ama zengin gibi alacaksın. Satarken de fakir gibi satacaksın. Tamam mı? Alırken ama zengin gibi alacaksın. Yani şöyle bir düşüneceksin. Durup düşüneceksin. Satarken abi fakir gibi satacaksın. Tamam mı? <laughs> Kar var mı? Yapıştır. <laughs> Öbür türlü bu borsa zor. Yani büyükler oynuyor. Yabancılar oynuyor. Yapacak bir şey yok. Yani babalar oynuyor. E biz de oyun oynuyoruz. Tamam mı? <laughs> Böyle yani. Fakir gibi satacaksın ama alırken zengin gibi alacaksın. Bak, zengin gibi alacaksın. Fakir gibi satacaksın. Tamam mı? <laughs> Seviyorum sizleri.